Hakkımızda devlet vermiş fermanı, ferman padişahın hey dost dağlar bizimdir. Ferman padişahın hey dost dağlar bizimdir. Evet, Oğuzların Avşar boyundan Dadaloğlu bundan tam üç yüz yıl önce Osmanlı'nın göçebe Türkmenlere karşı uyguladığı iskan politikasına böyle isyan etmişti. Ama tam üç yüz yıldır bu türkü söyleniyor bu topraklarda. Kimse yasaklamadı, yasaklayamadı, yasaklayamayacak. Ve gidelim bin yedi yüzlerden bin beş yüzlere, başka topraklara, İngiltere'ye. Shakespeare şöyle bir tirat yazdı o gün, dedi ki: vazgeçtim bu dünyadan, tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru? O kız olan kız erdem dağlara kaldırılmış, ezilmiş, hor görülmüş el emeği göz nuru. Ödlekler geçmiş başa derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın, değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene, doğruya doğru derken eğriye çıkmış adım. Değil mi ki kötüler kadı olmuş Yemen'e? Vazgeçtim bu dünyadan, dünyamdan geçtim ama seni yalnız koymak var o koyuyor adama. Tam beş yüz yıldır bu tirat okunuyor, kimse yasaklamadı, Shakespeare'i de tutuklamadı. Ve bin dokuz yüz doksan yedi şahsım hükümetinin şahsı o gün bir şiir okudu Ziya Gökalp'ten. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker dedi, tutuklandı. Hala bunun utancı konuşuluyor. Ve bin dokuz yüz seksenlerden beri otuz yıldır söylenen bir türkü var yine, Cemo. Geçen gün Halk T V'de Görkemli Hatıralar'da okudu diye Hilmi Yarayıcı RTÜK üç program kapatma cezası verdi. Bu utanç da size yeter diyorum. Artık türküleri, artık şiirleri, artık sanatı rahat bırakın diyorum. Yasaklarla mücadele edecektiniz ama daha beter yasaklar getirdiniz. Artık bu yasaklara son verin. Bu utançtan bu ülkeyi kurtarın diyorum.